Babatorik.
Süper Final şampiyonluk grubunda üçüncü haftada Fenerbahce kendi sahasında Beşiktaş'ı konuk ediyor. Şimdi son hafta Galatasaray karşısında elde edilen üç puan Fenerbahçe açısından moralleri çok yani fazlasıyla hem moralleri hem motivasyonu bir anda yükseltti. Kupada da finale çıkmanın verdiği bir sevinç var Fenerbahce cephesinde. Yani iki kulvarda da hala devam ediyorlar. Onlar açısından çok önemli bir sene bu. Herkesin yani her Fenerbahçeli'nin, taraftarının, yöneticinin, futbolcunun, farklı branşlarda mücadele eden her sporcunun da dahil daha farklı bir motivasyonla bu seneye baktığını söyleyebiliriz. O yüzden Galatasaray galibiyeti ne kadar yani rakibin iyi oynadığını, onlardan daha iyi olduğunu, özellikle bu sene içerisindeki bütün maçları da göz önüne alarak doğrudan Aykut Kocaman'ın bunu söylemesi bile e, yani gerçeği değiştirmiyor. Sonuçta Fenerbahce üç puan aldı. Ya tabii ki yani eleştirilebilir belki iyi oynamadığı zamanlarda. Yani ben şu anlamda eleştirebilirim. Ben Fenerbahçe'den açıkçası bu grupta, bu grup içerisinde böyle şeyler bekliyordum. Ben Fenerbahçe'nin puanlar almasından hiç şaşırmadım. Çünkü hep söylüyorum, bu gruba gelir, gelirken de düşüncem oydu. Fenerbahce büyük maçları oynamayı bilen bir kadroya sahip. Motivasyonunu hep yüksek tutuyor ve bir alışkanlık elde, elde etmiş. Yani tıpkı rakibi Beşiktaş'ın son haftalarda et, elde ettiği o olumsuz kaybetme ve kazanamama, yani çabuk kırılma alışkanlığının tam tersinde bir alışkanlığı var büyük maçlarda Fenerbahçe'nin. Bunun da takıma olumlu etkileri oldu ve e, yani kötü oynadıkları maçlardan da üç puan aldılar. Sonuçta alınan puan yazılıyor tabelaya. O yüzden puan farkı e, bir buçuktan ikiye düştü. O yüzden e, bu maç Fenerbahce için önemli bir maç. Şimdi Beşiktaş'a cephesine baktığımızda yani Beşiktaş e, mutlaka bir puan alır diye düşünüyorum. Hani hangi maça denk gelir, nasıl olur bunu e, yani bir Beşiktaşlı ol, olsam bile çok net göremiyorum açıkçası. Zaten E, Fikret Orman'ın da en son bu UEFA ile görüşmeler falan e, ortaya çıktıktan sonra yaptığı açıklamalarda da sanırım hani burada elde edilecek başarının bile, mesela bir Avrupa Ligi'nin gitmenin bile e, belki e, gerçekleşmemesi durumu var. Yani Avrupa Ligi'ne alınmama durumu var Beşiktaş'ın. O yüzden e, Beşiktaş daha farklı şeylerle boğuşuyor. E, bir taraftan kadro dışı bırakılan futbolcuların affı var. Yani niye bırakıldılar, neden affedildiler, ne yapacaklar falan. Bunlar hep çok e, tuhaf soru işaretleri var. Ben Fik- e, Fikret Orman'ın yani umut ediyorum ki önümüzdeki sene futbol takımıyla ilgili daha olumlu şeyler olur. Çünkü Tayfur Havutçu kararını doğru bulan bir insan değilim ve yani Carvalhal'den çok fazla değişiklik gösterdiğini düşünmüyorum ben Tayfur Havutçu'nun. Ee, bunun yanında bu maçta da bir Beşiktaş'ın işi zor. Yani hem istatistikler, Fenerbahçe'nin e, inanılmaz bir iç saha istatistiği var. Hem son haftalar, belki Fenerbahçe hafta içinde yorgun. Şimdi Musa Sow'dan yoksun çıkacak. Musa Sow bildiğiniz gibi sezonu kapattı. Alex, e, Mehmet Topuz ve E, Mehmet Topuz'un sakatlıkları var. Bu maçta durumları tam olarak netleşmedi bildiğim kadarıyla. Karabük maçını oynamadılar ama tabii yine Bekir ve Yobo götürülmedi Karabük maçına. Hani bunlarla ilgili birkaç soru işareti yaratabilir. Tabii yani Musa Sow'un olmaması olumsuz etkiler ama Alex'in de olmaması bu, bu olumsuzluğu arttırır ama yine de iç sahada ne olursa olsun e, şu şartlarda favori e, Fenerbahçe gözüküyor. Uzun yıllar sonra Beşiktaş bu kadar kötü bir zamanda, e, bu kadar üst üste kaybettiği bir zamanda belki hani bildiğiniz gibi dört üçlük bir mucize vardı. Yani belki o tarz bir maç oynayarak, daha çok motivasyonla, yürekle oynayarak kazanabilir, puan alabilir ama o da çok zor gözüküyor. Yani Fenerbahçe galibiyete yakın taraf gibi gözüküyor. O yüzden e, ben de sizlere iddaa yorumunda bunu tavsiye edeceğim.
Babatorik.